Selam arkadaşlar. Bugün video çekiyorum. Gülmeme challenge. Üç canım var. Diğer videoda sesim çıkmış ama işte videoların sesi çıkmamış yani. Bu yüzden de çok sıkıcı olmuş. Sadece benim sesim diyorsunuz. O da yani vurulur vurulur falan diyorsunuz. Bu yüzden siz de duyun diye bugün sesi açtım. Yani şey takmadım, kulaklık takmadım ve artık çok boş konuşmadan başlayabiliriz. Telif yemeyiz değil mi? Telif yemeyelim lütfen. Başlayalım. Tamam yani tamam. İnsan ve hayvan çok benzeyebilir ama bu kadar da benzeyemez ya. Birimiz ikizler. Neredeyse biz artık bu videoya devam. Ha burada şunu demeyi unuttum. Videoya like, abone istiyorsanız zaten ama zil tuşlarına, zil tuşunu açmayı unutmayın. Çünkü diğer videoda haber olursunuz. Haber alırsınız. Neyse. Başlayalım. Çok boş konuşmayalım. Burada üç canım var, onu söyleyeyim. Burada üç canım var. Bazen duyulmuyor videolardan öyle. Bak bu videoyu biliyorum. Bu videoyu şeyde TikTok'ta görmüştüm. Topuk topuk. Bekle, bu şey değil mi? Ee, Amerikan köpekleri. Amerikan'daki köpekler. Sahip alma. Türkiye'deki köpekler. Aha bıraktı. Topuk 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 topuk.
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım.
Arkadaşlar sansür koyamadığım için sansür koymak isterim. Sahip. Sahip neredesin? Sahip. Sahip. Adam görünmez oldu dayı. Sahip. Oğlum adam görünmez oldu. Sahip. Şaka yapıyorsun bak, komik değil şu an. Sahip. Arkadaşım on kilo çiğ köfte yemiştir. O sanki arkadaşım.
Anne. Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
Komikti, güzeldi ama iki canımız kaldı neredeyse.
Ayşe. Çağır bakayım Ayşe.
Bunu da tıkalım.
Ayşe. Telefon çalıyor.
Selim abi bak bak sese bak. Oldu lan. Ahmet ne oldu? Ne oldu Ahmet?
Evet arkadaşlar.
Bu ne?
Az kalsın gülüyordum ya.
Bu ne amına? Bu ne amına? Bu ne?
<laughs> Bir şey, aa, bu gülmek sayılmasın bence. Bir şey söylemek istiyorum. Bunu ben TikTok'ta çok yapıyordum yani. Kötü videolara bu ne? Bu aynı bunu diyordum yani. Böyle. Bir TikTok'ta da hesabım vardı ama hesabım banlanmıştı. Bir yıl, iki yıl falan bayağı banlanmıştı. TikTok böyle bir şey abicim ya. Diğerlerini banlamıyor. Sövse küfür etse bile. Biz bir tane dans yapıyoruz işte. Hemen bloke ediliyoruz. Don banlan böyle böyle neyse ben bununla ilgili konuşmak istemiyorum. TikTok küstüm zaten. Ben artık YouTube'dayım ve YouTuber'ım. Evet, video dakika dört dakika olmuş.
Bu ne amına? Kurak zamanlar geride kaldı. Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı.
Abi çok komik. Abi. <laughs>
Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar.
Ya ya kabul et.
Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var. Bir kulaç daha atsam karada.
Bu ne oğlum? Oğlum bu ne?
Siyah sedan biçiminde dalış yapan ayı aslında normal bir sürücü.
Oğlum bu ne?
Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor.
Oğlum ya çok komik. Adam şöyle
Olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor.
arabaya bir şey olmayacak.
Ağacın altında bir şey olduğu için bir hayli pişman.
Bana bir şey olmayacak. Tamam, bir canım kaldı.
Yedi seccadeli alanı tek başına muhafaza ediyor.
Bu çok komik.
Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor.
Hmm.
Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu?
Aa. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Bence bu hiç komik değil. O sanki mantar. Bu bu gülmek istiyorsun. Bu bu ne lan? Bu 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 ne böyle? Bu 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 yüzden mi gülüyorlar? Harbiden öyle gülüyorlar ama.
Oh vallahi bizden bile rahat koyun.
Mehmet. Mehmet.
Efendim.
Çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
Uykum var. Aa ben bu videoyu biliyorum. Bu ilk izlediğimde kahkaha atmıştım ama o kadar komik değil bu. Tavuk nasıl yatıyor? Ben onu çok merak ediyorum. Ben bunu ilk gördüğümde bayağı güldüm. Bunu da şeydir
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını s**.
Ya.
Geçersin enleri. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadı. Sallandı yıkılmadı.
Bu videoyu da gördüm.
Savaş. Hepsini yerden topladım.
Bu o kadar da komik değil. Bu kurgu. Bu.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ebelik omu.
Hmm.
Günaydın.
Sana da abi.
Bakışmıyor mu?
Burası güzel oldu.
Lan polis geliyor.
Evet, polis geliyor ya. Ne? Arkadaşlar az önce az önce kertenkele yürüdü mü? Yoksa gerçekten koştum, ben onu merak ediyorum yani. Ya bilmiyorum abi. Az önce nasıl ya? Boş ver, bence devam edelim. Hadi devam. P U B G Mobil, P U B G Mobile'de biz. Kanka atıyorum. Patlo. Hile o. Arkadaşlar
Uçuyorum kızlar gibi helvaya. Harmanı, gabanı, çarşaflı. Gördüğüm bu fakir.
bu P U B G'de normal. Bu P U B G'de normal. Abi bak bir tane fişek atıyorsun, tamam mı? Herkes orada. Herkes oraya geliyor. Arabayla arabayla koşarak. Yani ama yani ilk bazen sen de ölebiliyorsun mesela. Öyle falan oluyor yani. Herkes loot'a geliyor yani. P U B G Mobile neden lite çekmedin diyorsanız çekmedim ya, bilmiyorum. Bu akşam çekebilirim.
Ne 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 ne.
Anne, sana kız buldum.
Tamam, bu bayağı komikti ama gülemedim.
Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Instagram'dan.
Ama kız vejeteryan.
Aa, ben de öyle diyorum Instagram'dan.
Evlen, zamanında evlen dedim, evlenmedim, böyle deterjanlı meterjanlı şeylere kaldın işte.
Oh no. Oh no. Aslında mantıklı ya. Biliyor musunuz? Abi. Bir de şey ya. Bakıyor öyle. O benim çok ağzıma, yani ağzıma top geldi ya. Ben o anda yok, o kadar da gülmedim ama sağa sola bakıyor. O çok komikti ya. O bayağı komikti. O patlıyordum.
Tuvalete çıkamıyorum. Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi? Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorsun?
Burada şey, orada birazcık şey, ben onu da gördüm. Orada küfür ediyordu, o yüzden geçtim.
Yalan. Vallahi kendisi istedi. Bağırıp duruyordu.
E iyilik yap, denize at.
Yardım edin. Siz de bilmiyorum.
Arkadaşlar videolarımız bitti maalesef. Hani bir canım kalmıştı. Burada neden bazılarını geçtim diyebilirsiniz. Çünkü onlar küfürlüydü. Yani bu da küfür atıyor. Ben küfürü sansürleyemiyorum. Korkuyorum yani. Banlanacağım, banlanacağım, report diyeceğim. Korkuyorum. Bu yüzden ee, burada orada bir şey gördüm. Evet, on dakika olmuş arkadaşlar. Ee, ee, şu an videoyu nasıl kapatsam diye düşünüyorum. Herkese bay bay. Seviyorum. Ee, bu videoyu ne zaman atarım? Büyük ihtimal şimdi atarım. Herkese bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay.